İlyas nerede?
Beni bırakıp gitti.
Nereye?
İlyas amcam dayanamaz. Bilmiyor musun?
Doğru, dayanamaz. Abisinin oğlunu öldürmeye dayanamaz. Ama ben dayanırım. Benim ömrüm hiç kimsenin dayanamayacağı şeylere dayanmakla geçti.
Hayatını biraz kolaylaştırayım diye bu işlere girmiş olamaz mıyım?
Olamazsın lan! Olamazsın. Bana hayatımın en zor şeyini yaptırmak için buradasın. Neyi kolaylaştırmış olabilirsin?
Ben ailemi seçmedim. Eğer seçseydim yine bu aileyi seçerdim. Ne seni ne de ailemin herhangi bir ferdini kimseye değişmem. Ama sen diyorsan ki bu aileye ihanet ettin. Zarar verdin. Benim söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bitir bu işi. Sen de kurtul, ben de.
Sırtını dön. Dizlerin üzerine çök.
Ben ihanet etmedim. Amca, ihanet eden infaz edilir. Ama eğer ben senin kalbini kırdıysam, gözümün içine bakarsın, kalbime sıkarsın.
Alp Aslan. Alp Aslan. Yeğenim, koçum. Yeğenim. Aslanım. Ben yapmadım oğlum. Ben sıkmadım. Ben sıkmadım Alp Aslan. Kurtaracağım oğlum seni. Ben sıkmadım oğlum. Hiçbir şey olmayacak yeğenim. Kurtaracağım seni. Tamam. Sık. Sık biraz daha sık dişini. Alp Aslan. İlyas. Buraya çabuk bir ambulans gönderin. Çabuk oğlum. Çabuk.
Hem vurdun hem ambulans mı çağırıyorsun abi? Abi Allah kahretsin.
Gevezelik etme! Yeğenim ölüyor.
Amca.
Ha oğlum. He yeğenim söyle. Söyle. Yeter ki konuş. Benimle konuş. Ama konuş, küfür et, bağır, çağır. Ama benimle kal. Tamam mı? Hadi.
Amca. Amca. Ben sana ihanet etmem.
Biliyorum oğlum. Biliyorum, anladım. Biliyorum oğlum.
Tamam o zaman.
Ne demek tamam lan? Ne demek tamam? E tamam o zamanı. Uyan. Gözlerini aç. Konuş oğlum benimle.
Gözlerini aç. Çabuk. Hadi oğlum. Alp Aslan. Alp Aslan bana bak. Alp Aslan nefes al. Alp Aslan! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nevzat görmüyor musun? Yeğenim ölüyor.
Hem vurup hem ölüyor diye ağlıyor musun? Çekil ayağımın altından.
Yeğenimi nereye götürüyorsunuz ben de geleceğim.
Sen burada kalacaksın.
Ne demek kalacaksın? Ben de yeğenimle geleceğim.
Burada gelip seni öldürmemi bekleyeceksin. Eğer Alparslan ölürse... Buradan çıkmaya kalkarsa şarjördeki bütün mermileri beyninde istiyorum.
Emredersiniz komutanım. Öldürecekseniz öldürün lan.
Alpar.
Hepsi Burada'nın fenomen indirimlerinde süper.